Herkese merhaba, Ece ben. Aktif Yaşam'a hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Bugün çemberle, pilates çemberiyle neler yapabiliriz onu anlatacağım size. Bu videomu baştan sona benimle birlikte de yapabilirsiniz. Ya da hareketleri birer birer böyle videonun içinden seçip diğer egzersiz videolarımın içine yerleştirebilirsiniz. Yapacağımız hareketlerin büyük bir kısmında karınla birlikte iç bacakta çalışacak çemberden dolayı. Bir kısmında da kalçayla birlikte iç bacaklar çalışacak. Şimdi hazırsanız başlayalım istiyorum. Tekrar sayılarını lütfen kendi temponuza göre siz ayarlayın. Hareketleri yürüyüşle desteklerseniz inanın çok daha faydası olacaktır. Kanalımdaki videoları lütfen değiştirerek egzersiz programınıza devam edin. Tek bir videomla yola çıkmayın derim. İstediğiniz sonuçlara ulaşmaya başladığınız zaman tempoyu yavaş yavaş azaltabilir, yürüyüşle programınızı destekleyebilirsiniz. Hazırsanız ben başlıyorum. İlk hareket için yere sırt üstü uzanacağım ve çemberi bacaklarımın arasına yerleştireceğim. Beni rahatsız etmeyecek şekilde yerleştirmem lazım. Çünkü çemberi sıktığım zaman çember etimi sıkıştırmamalı. Hadi bakalım, yere koyduğum her hareketi 10 tekrar yapacağım ben sizinle. Derin nefes alacağım. Nefes verirken hem yavaşça bükülerek kalkacağım hem de çemberi sıkıştıracağım. Bu bükülmelerde tüm videolarımda söylüyorum ama bir kez daha söyleyeceğim. Omurgadan bükülüyorum. Boynumdan değil, çenemin altında sanki bir portakal var. O portakalı koruyarak büküleceğim. Ayaklarım yerde. Bu hareketin en kolay yolu, karın güçlendirmek için de rahat bir hareket. 2 tane daha yapalım. Ve nefes vererek kalktım. Şimdi aynı hareketi bacaklarım tabletop'tayken yapacağım. Kollarım yukarıda, derin nefes aldım. Nefes verirken sıkıştırıyorum çemberi. 2, 7, 8, 9 ve 10. Burada kaldım. Bacaklarımın içinde sadece çemberi sıkıştırıyorum. Büküldüm. Son 5 tane daha. 4, 3, 2 ve 1. Koydum ayaklarımı yere. Şimdi çemberi tutacağım. Çemberi tutarak bükülerek kalktım. Ayaklarım yerde. Çemberi önce 10 kez sıkıştıracağım bacaklarımın arasında. Hop, 2. Bakın hem karnınız çalışıyor hem iç bacaklarınız çalışıyor videoya başladığımızdan beri.
Şimdi 10. tekrarda çemberim sımsıkı kaldım ve buradayken yavaşça ayak bileklerime doğru dokunmaya çalışacağım. Yan karnı da soktuk mu devreye? Hem karnınız hem iç bacaklarınız hem yan karnınız çalışıyor. Bunu yaparken pelvis olabildiğince sabit. Yanlardan ayak parmak uçlarıma doğru uzanıyorum ve çemberi asla gevşetmiyorum. Son 2 tane daha yaptım ve yavaşça bıraktım. Harikasınız. Çemberi bir elimize alıp bacakları şöyle bir esnetelim, rahatlatalım. Ve tekrar bacaklarımın arasına yerleştirdim. Bu kez bacaklarımı önce tabletop'a alacağım. Sonra yukarıya doğru dümdüz kaldıracağım. Çember olduğu yerde yine bükülmeler yapıyorum ve çemberi sıkıştırıyorum. Bacaklarımı olabildiğince düz ve gergin yapıyorum. Ve 5, 6, 7, 8, haydi 2 tane daha. 9. Zorlayalım mı biraz şimdi? Hadi ayak bileklerimize doğru buradan uzanmaya çalışalım. Yukarı doğru. Sanki crunch yapar gibi. Karnı sıkıştırıyorum. Son 5 tane daha. 3, 2 ve 1. Yavaşça indirdim bacaklarımı. Aldım çemberi. Harika. İşte bu hareketler hem karnımızı hem de iç bacaklarımızı sıkılaştırdı. Şimdi hemen hafiften kalçaya dönüyorum. Ellerim yerde, popoyu yukarı, her kaldırışımda çemberi sıkıştırıyorum bacaklarımın arasında. Nefes vererek yukarı kaldırıyorum. Şimdi yukarıda kaldım. Sadece çemberi sıkıştırıyorum. Ama bakın yavaş ve kontrollü. Önce açıyorum ve buradan tekrar sıkıştırıyorum iyice. Devam ediyorum. Haydi bakalım son 4 tane yapıyorum. 3, 2, 1. Şimdi el sıkışık halinde kaldım. Minik minik sıkıştırıyorum artık. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yavaşça koydum kalçayı yere ve çemberi aldım. Dizlerimi kendime doğru çekip demin çalışan yerleri bir stretch ediyorum. Hemen yan döneceğim. Bu hareketler benim yan karın videomda da var. Çember ayak bileklerimin arasında olacak. Yine hem yan karın çalışacağız hem de çemberi tuttuğum ve birazdan sıkıştıracağım için iç bacaklarım da çalışıyor olacak. Hadi hazır mıyız? Derin nefes aldım. Nefes verirken yukarıya doğru çemberi sadece tutuyorum şu anda, kaldırıyorum. İki kemiğim karşıyı gösteriyor. Kalça geriye doğru veya öne doğru düşmeyecek.
Boynumu kasmıyorum hiç. Her yerim rahat. Sadece yan karnımı hissediyor olmam lazım. Son 3, 2 ve 1. Kaldık yukarıda. Şimdi çemberi sıkıştır. İşte iç bacaklar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bıraktım yavaşça. Aynı hareketi diğer tarafta yapacağız. Yattım bu tarafa. Çemberi sadece tutarak yukarıya doğru kaldırıyorum. Elimle yerden destek alabilirim. İstersen belime koyup biraz daha zorlaştırabilirim dengeyi de devreye sokarak. Bu arada karın kaslarım olabildiğince sıkı ve gergin. Son 4, 3, 2 ve 1. Yukarıda kaldım. Haydi bakalım. Şimdi de burada iç bacaklar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Bıraktım. Süpersiniz. Herkes benimle birlikte yapabildi mi? Merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazın, olur mu? Evet, çemberle yapabileceğiniz birkaç hareket gösterdim size. Hareketlerin bazıları basit ama bazıları hakikaten zorlayıcı. Dolayısıyla her zaman söylediğim gibi kendi direncinizi gözlemleyin. Size hangi hareket uygunsa, hangi tekrar sayısında uygunsa lütfen o kadar yapın. Benimle birlikte, benim kadar, benim tempomda ve benim tekrar sayımda yapmanız şart değil. Umarım hareketlerin tamamından faydalanırsınız. Benden istediğiniz tüm diğer videoları videomun yorum kısmına yazarak bana ulaştırabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince çabuk sizler için o videoları hazırlarım. Videomu beğendiyseniz, hareketlerin işe yaradığını düşünüyorsanız ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız da yayınlayacağım tüm videolardan tabii ki ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.